بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين بنينا حصوننا من جماجم، سقنا حليلات كسرى بالسوط سوق الغنائم. رسولنا من صنعنا بناة مجد أكارم، رسولنا شمس حق أضاء وجه العوالم، أضاء وجه العوالم.
Şimdi ben bir de son olarak bu hadis inkarcılarının, yani Kur'an inkarcılarının biraz geçmişinden bahsedeceğim. Tarihi bilgilerini size vereceğim. Şimdi Şiaların çoğunluk olan kısmı Hazreti Ali'yi biliyorsunuz ilahlaştırdılar. Resulullah'tan sonra çünkü imametin Hazreti Ebu Bekir'e değil de Hazreti Ali'ye verilmesi gerektiğini savundular bu insanlar. Bununla da kalmadılar. Sahabeleri yanlış karar verdiklerinden dolayı tekfir ettiler bu yüzden. Yani halifeliği Hazreti Ebu Bekir'e verdikleri için, halife olarak onu başlarına tayin ettikleri için tekfir ettiler sahabeleri. Bir de Şiaların bir, bir kolu olan Kamililer vardır. Bunlar daha da aşırıya gittiler. Nasıl aşırıya gittiler? Bunlar Hazreti Ali'ye biatı terk ettikleri için sahabelerin kafir olduklarını söylediler. Bununla da kalmadılar. Onlarla savaşmadığı için de Hazreti Ali'yi tekfir ettiler. Haşa Hazreti Ali'ye de kafir dediler. Şi- Şialar sahabeleri bu yüzden tekfir ettiler. Onlardan gelen hadisleri de, haberleri de, Resulullah'tan Resulullah'tan rivayet ettikleri haberleri de bu bakımdan dolayı yalanladılar. Kabul etmediler, inkar ettiler. Hadis inkarcıları oldular bunlar da. Ayrıca yine hariciler hadisleri inkar eden bir topluluktur. Yani şöyle ki, zina edenin cezasını hadiste geçtiği gibi recm olarak kabul etmediler bu insanlar. Yani evli olan iki kişinin, bir kadınla bir erkeğin zina ettiklerinde recm edilmesine dair, recm edilmesinin gerektiğine dair olan hadisleri inkar ettiler. Kur'an'daki sopa vurma hükmünü esas aldılar. Hırsızın elinin kesilmesi Kur'an'da mutlak olarak geçer. Bu bakımdan hırsızlık küçük olsun, büyük olsun, hırsızın elini kestiler. Kısacası onlar da sahabelerin birçoğundan gelen hadisleri inkar ettiler. Bir kısmını aldılar, bir kısmını inkar ettiler, birçoğunu. Yine hadislere en büyük savaşı açan fırkalardan bir tanesi de Mutezilelerdir. Yani bunların içlerinde az bir kısmı bir takım hadisleri onaylasa da çoğunluğu hadislerin tümünü inkar etmiştir. Öne sürdükleri gerekçeleri de nedir biliyor musunuz? Bugünkü hadis inkarcılarının öne sürdüğü gerekçe. Yani aklımızı nasın önüne geçiriyoruz. Aklımızı kullanıyoruz. Dinin temel esası olan, ana esası olan Kur'an ve sünnetin önüne geçiriyoruz ve böyle İslam yaşıyoruz. Öne sürdükleri gerekçeleri buydu. Bugünküler gibi.
Bir de bunlardan ziyade Abdullah Çekralevi diye bir şahıs vardır. Abdullah Çekralevi. Bu Edip Yüksel'in peygamberidir. Evet, Edip Yüksel'in peygamberi bu arada öğrenmiş olun. Abdullah Çekralevi'dir. Peygambersiz yani sünnetsiz, hadissiz İslam çağrısını Hindistan'da bu Abdullah Çekralevi denen kişi başlatmıştır. bin dokuz yüz yılında bu bölgeden çıkmıştır ve peygamberlik iddiasında bulunmuştur sonra bu insan. bin dokuz yüz iki yılında da bu hareketin kurucusu olan Abdullah Çekralevi, yani Gulam Ahmet diye de bilinir, Pencap'ın başkentinde bu akımı yaymaya başlamıştır. Abdullah Çekralevi Pencap'ta miladi bin sekiz yüz otuzların sonlarında dünyaya gelmiştir. Yeni bir mezhebe insanları çağırmıştır. Yani yeni mezhebi bu. Hadis inkarcılığı. Ve hadislerin tümünü inkar etmiş bir insandır bu insan. Bir de aynı zamanda bu insan iki evlidir. İlk eşinden de iki çocuğu vardır. İki erkek çocuğu. Bu çocuklarının bir tanesi onun yolunda gitmiş. Diğeri de babasını reddetmiştir, inkar etmiştir. O da oğlunu inkar etmiş, reddetmiş ondan sonra. Reddetmiş, evlatlıktan çıkartmış. Bir de bu kişinin İngilizlerle işbirliği yaptığına dair de rivayetler var arkadaşlar. Aynı zamanda Hristiyan misyonerler de hadisleri inkar etmesi için bu kişiyi desteklemişlerdir. Ona yardımcı olmuşlardır yani. Bir de Hacı Ahmeduddin İbni El Hacı Meyan Muhammed İbrahim denen bir kişi vardır. Bu kişi de hadis inkarcılarının sıkı bir destekçisidir. Abdullah Çekralevi'yi takip etmiştir. Onun yolunu izlemiştir. bin sekiz yüz altmış bir yılında Hindistan'da doğmuştur bu kişi yine. Misyonerlerin mektebinden mezun olmuştur. Bu kişi de hadis inkarcılığı yolunda ciddi mücadeleler vermiştir. Kitaplar yazmıştır, eserler yazmıştır. Hafız Eslem bin sekiz yüz seksen yılında Hindistan'da doğmuştur yine bu kişi. Bu kişi hem tarihçi ve filozoftur. Bu da yine hadis inkarcılarının ileri gelenlerindendir. Kısaca bahsediyorum bu kişilerden. Perviz bin dokuz yüz üç yılında Hindistan'da doğmuştur. Bu kişi de önce hadisleri tevil etmiştir. İlk olarak hadisleri önce tevil etmeye başlamıştır. Daha sonra üstü kapalı eleştirilerde bulunmuştur hadisler hakkında ve en sonunda da hadislerin tümünü toptan inkar etmiştir. Ve demiştir ki Allah'ın dininde <clears throat> hadislere itimat edilmez. Peygamberden gelen hadisler geçerli değil Allah'ın dininde.
Yani <clears throat> tarihten günümüze kadar hadisleri inkar eden, bu iş için Hristiyanlarla işbirliği yapan, peygambersiz bir dini kabul ederek keyiflerine göre dini yorumlayan insanlar gelip geçmiştir arkadaşlar. Yani bir kişinin dilediği gibi kendi nefsine göre yaşayabilmesi Allah'ın dininde asla mümkün değil. Eğer bir kişi ben İslam'ı kabul ediyorum, İslam'ı yaşayacağım, Müslüman olacağım diyorsa asla kendi keyfine göre bir din öne sürmesi mümkün değil. Bu bakımdan ne olacak? Peygamberi devre dışı bırakıl, bırakmaları gerekecek değil mi? Yani kafalarına göre uyduruk bir din ortaya koymaları için peygamberi devre dışı bırakmaları lazım. Çünkü peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı tefsir etmiştir. Kur'an'ı açıklamıştır. Kur'an'ı yaşamıştır, öğretmiştir. Nasıl yaşanılacağını insanlara açıklamıştır. Dolayısıyla bu olguyu devre dışı bırakmaları gerekiyor ki Kur'an'ı kendi inançlarına göre öne sürebilsinler, pazarlayabilsinler din diye. Bu yüzden de hadisleri inkar etmişlerdir bu insanlar. Sahabelere sövmüşlerdir vesaire. Bu hadis inkarcılarının, Kur'an inkarcılarının kısaca tarihi bu. Yani bunu belki Edip Yüksel'in müritleri bilmiyordur. Yani Allahu alem çoğu bilmiyordur yani neye inandıklarını. Hadis inkarcılığının tarihi nedir? Hangi insanlar bunu savunmuştur? Hangi dönemlerde savunmuştur? Bunu bilmiyorlardır. Bir de dikkati e, çekmek istediğim bir husus da bu insanların Hindistan'da bu işi yapmaları, Hindistan'da doğmaları. Yani biliyorsunuz İslam dinine en çok darbeleri vuran ülkelerden bir tanesi Hindistan'dır. Yani İslam dinine sokulan hurafeler, bidatler, uyduruklar vesaireler genelde Hindistan'dan alıntıdır. Onların inançlarından alıntıdır. Mesela tarikatçıların üzerinde bulunduğu rabıta. Ubeydullah-ı Ahrar denen bir kişi Hindistan'a gidiyor. Hindistan'daki Hintlilerin yogolarından etkileniyor. Sonra tekrar ülkesine dönüyor. Daha sonra da Halid-i Bağdadi bunu yaygınlaştırıyor. Rabıtayı İslam dinine sokuyor. Konumuz bu değil. Demek istediğim Hindistan e, bu bölgenin merkezi, yani bu e, inancın merkezidir. Şimdi bir de aynı zamanda bu hadis inkarcıları Buhari'ye söverler, Tirmizi'ye söverler, işte Müslim'e söverler, bu Edip Yüksel habire söver, Ahmet İbni Hanbel'e söver vesaire, hakaret eder. Yani hadis rivayet eden muhaddislere söver. Şimdi biz az önce e, bunun kısaca tarihinden bahsettik. Yani İslam'a İslam'a savaş açmış olan hadisleri, peygamberin hadislerini, peygamberden gelen haberleri yalanlayan, bunları inkar eden kişilerin İslam'a açtığı bir savaş söz konusu. Bunun yanında bu insanlar bir de insanları bundan soğutabilmek adına hadislerin arasına, peygamberden gelen rivayetlerin arasına uydurma bir takım sözler üretip sokuşturdular, icat ettiler.
Buharisi, Müslim'i, Tirmizisi, Ahmet İbni Hanbeli, Ebu Davud'u, İbn Mace'si, bu gibi muhaddisler, bu gibi alimler de bu insanların hadislerin arasına soktuğu uyduruk sözleri ayıklamışlardır arkadaşlar. Hani ravilerden, ravi zincirlerinden bahsederler hep. Sonuçta siz bile bugün birisinden kendi aleyhinize bir haber aldığınızda bir başkası tarafından, eğer o kişi yalancıysa da inanmazsınız o habere. Dersiniz ki bu adam zaten yalancı, iftira eden bir adam, bana da iftira etmiş dersiniz. Veya doğru sözlü söyleyen, doğru sözü konuşan bir insansa dersiniz ki bu adam doğru konuşan bir insandır. Haberi doğrudur. Size o kişiden haber geldiği zaman. E bu muhaddislerin bunu yapması normal değil mi peki? Yani bir ravi için yalancıdır. Bundan hadis alınmaz. Peygamberin sözü bundan e, alınmaz. Bununla amel edilmez dediği zaman bu anormal bir şey mi oluyor? Soruyorum size. Tabii ki çok doğal bir şey. Yani bu insanlar kendilerini vakfetmişler. Kendilerini adamışlar sırf bu iş için. Bu gibi İslam düşmanları, peygamber düşmanlarının e, İslam'a sokmaya çalıştığı, hadislerin arasına sokmaya çalıştığı uyduruk sözleri ayıklayabilmek için bu insanlar ömürlerini vakfetmişler. Bunun kadar normal, tabii bir şey olabilir mi başka? Yani aman aman nasıl olur diyorlar yani işte, işte yok raviler var, yok işte birisi yalancı çıkıyor, birisi bilmem ne çıkıyor, yok Buharisi bilmem ne rivayet ediyor falan vesaire. Ya bu, bunun kadar normal, bunun kadar doğal bir şey olamaz. Şimdi ben size bir örnek vereceğim arkadaşlar. Düşünün ki sizin bir tekstil atölyeniz var. Bu tekstil atölyesine bir tane işi bilmeyen, vasıfsız bir eleman alıyorsunuz. Ana madde olan kumaş mevcut. Bir de aletleriniz, edevatlarınız da var. Şimdi siz bir işveren olarak kendi firmanızda der misiniz yani işi bilmeyen bu kişiye otur, al sana orada ana madde olan kumaş, aha yanında da aletler, edevatlar, otur şimdi bana elbise yap der misiniz? Demezsiniz değil mi? Ne yaparsınız? Alırsınız ana madde olan kumaşı, aletleri, edevatı, elbise yapmaya başlarsınız. Beni izle dersiniz. Bak beni izle. Gör elbise nasıl yapılıyor. Bir yandan kendiniz yaparsınız, uygularsınız. Bir yandan da bu kişiye anlatırsınız. Öğretirsiniz yani. Şimdi biz arkadaşlar Allah'ın dininden bahsediyoruz. Yani siz işçinizi bile başıboş bırakmazken Allah kullarını başıboş bırakır mı? Der mi yani başıboş bırakıp da keyfinize göre Kur'an'ı yorumlayın? Böyle bir şeyin imkanı var mı? Mümkün mü böyle bir şey? Bu kitabı arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ustaca bize Allah'ın izniyle açıklamıştır. Bu kitabı yaşamıştır. Bu ana madde olan örneğini verdik ya, kumaş dedik ana madde. Ana madde olan kitabı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisi yaşayarak insanlara açıklamıştır, beyan etmiştir, öğretmiştir.
Yani Kur'an ve sünnet dışında, bu akılcılara söylüyorum, aklınızla bu misalin üzerinde dursanız yine buna olumlu tepki vermeniz gerekiyor. Aklınızı kullanırsanız eğer yani. Kaldı ki Nahl suresi kırk dördüncü ayetin mealinde Allahü Teala ne diyor? İnsanlara kendileri, kendilerine indirileni açıklaman ve düşünüp anlasınlar diye sana da Kur'an'ı indirdik. Kur'an'ı okuman için demiyor arkadaşlar ayette Resulullah'a. Litubeyyine, açıklaman, beyan etmen için. O halde neyi açıkladı bize peygamber, söyler misiniz? Kitabı nasıl açıkladı? Bu açıklama Kur'an'ın dışında olmalı. Kur'an zaten açıklanmış Allah tarafından. Yani temel kaideleri açıklanmış. Örneğin namaz kılın diyor Allah Azze ve Celle. Değil mi? Tağutu reddedin diyor Allah Azze ve Celle. Oruç tutun diyor Allah Azze ve Celle. Peki o zaman peygamberin açıklamasını yaptığı haberlerin bize ulaşması gerekmiyor mu? Allah'ın bu haberleri koruması bu ayetlere göre gerekmiyor mu? Hadi çalıştırın bakalım aklınızı. Allah Azze ve Celle namaz kılın dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu bize açıkladı. Allah Azze ve Celle oruç tutun dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bize bunu açıkladı, öğretti. Allah Azze ve Celle tağutu reddedin dedi. Onları inkar edin dedi tağutları. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize tağutların kim olduğunu, nasıl reddedilmesinin gerektiğini açıkladı. Vesaire. Yine Allah Azze ve Celle Haşr suresinin yedinci ayetin mealinde peygamber size neyi verdiyse onu alın. Size neyi yasakladıysa ondan da sakının diye buyuruyor. Yani Allah aşkına peygamber bize neyi verdi ki Allah bize onu alın dedi? Veya bize neyi yasakladı peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Allah da bizden bize dedi ki ondan sakının. Söyler misiniz? Yani uydurma uydurma diyorsunuz hadislere. Bunları insanlar uydurmuş diyorsunuz. E madem Allah bize bu emri vermiş, peygamber size neyi verdiyse onu alın, size neyi yasakladıysa ondan sakının diye bir emir vermiş Allah Teala bizlere. Bu peygamberin haberlerini bize ulaştırması gerekmiyor mu Allahü Teala'nın? Yani siz savunduğunuz dininizde gerçekten samimi değilsiniz. Bunu söylüyorum size yani. Kur'an inkarcıları. Edip Yüksel. Gerçekten samimi değilsiniz yani. Yani siz Kur'an'ı tefsir ederken kendi görüşlerinize, kendi düşüncelerinize göre tevil ediyorsunuz. Bunu o şekilde yorumluyorsunuz. İşinize gelen ayetleri kabul ediyorsunuz. Aklınızı kullanın vesaire gibi. İşte Muhammed sadece bir beşerdir. İşinize gelmeyen ayetleri de, bunlar gibi olan ayetleri de kabul etmiyorsunuz, inkar ediyorsunuz ya. Yani siz harbi bir Kur'an inkarcısısınız.
Hadisler Kur'an gibi değil. Kur'an korunmuş, hadisler korunmamış diyorsun Edip Yüksel. E sen Allah'ın koru, korun, korunuyor dediği Kur'an'ını diyorsun ki Tevbe suresinin son ikinci ayeti sonradan uydurma, eklenme. Nasıl olacak bu? Hem diyorsun ki Allah tarafından korunmuş, hem de diyorsun ki Tevbe suresinin son iki ayeti Kur'an'a sonradan eklenmiş. Yani bu nasıl bir çelişki? Nasıl tutarsız bir görüş? Yani bunu hiç görmüyor mu bunun müritleri? Yüzlerce müridi var, onlarca müridi var. Hiç akıllarını kullanmıyorlar mı bunun üzerinde? Değerlendirmiyorlar mı hiç bu konuyu? Ya bu adam nasıl diyebilir böyle bir şey? Hani Kur'an korunmuştu? Görüyorsunuz değil mi? İşine gelmediğinde Kur'an'ı bile uydurma diyor adam. Hakka suresinin mealinde Allah Azze ve Celle eğer peygamber bize atfen bazı sözler uydurmaya kalkışsaydı elbette onu, onu bundan dolayı kıskıvrak yakalardık. Sonra da onun şah damarını keser atardık. Hiçbiriniz buna engel olamazdınız diye buyuruyor Allah-u Teala. Bu ayete göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem asla konuşmalarında Allah'ın vahyi dışına çıkmamıştır. Eğer böyle bir şey yapmış olsaydı ne diyor Allah Azze ve Celle? Onu kıskıvrak yakalardık. Söylediği her şey haktı. Eğer böyle olmasaydı Allah Azze ve Celle ona azap ederdi. E madem söyledikleri haktı ki Allah bir başka ayetin mealinde de o kendi hevasından konuşmaz buyuruyor. Madem Allah'ın vahyi doğrultusunda konuştu, o halde peygamber ne konuştu? Hangi sözü söyledi? Veya neden bize ulaşmadı? Madem kendi hevasından konuşmuyordu, Allah tarafından konuşturuluyordu. Allah'ın vahyi doğrultusunda peygamber konuşturuluyordu. Allah'ın vahyi doğrultusunda insanlara İslam'ı anlatıyordu. O halde nerede bu konuşmalar? Bize niye ulaşmadı? Niye uyduruk? Bize ulaşması gerekmiyor mu? Hadi çalıştırın aklınızı. Kur'an'a inanıyorsunuz çünkü siz. Geçmişten gelen bütün haberlere inanıyor bu kişiler. Yani bütün haberlere inanıyorlar. Yüzyıllar öncesinden gelen tüm tarihi bilgilere inanıyorlar. Bir tek peygamberden gelen hadislere inanmıyorlar. Bunda kasıt aranmaz mı? Aranır değil mi? Siz Allah'ı da inkar ediyorsunuz, peygamberi de. Bunu iyi bilin. Allah Azze ve Celle Nur suresinin elli birinci ayetin mealinde aralarında hüküm vermesi için Allah'a ve Resulüne davet edildiklerinde müminlerin sözü ancak işittik ve itaat ettik demeleridir. İşte asıl bunlar kurtuluşa erenlerdir diyor Allahü Teala. Şimdi burada hüküm verilmesi için hem Allah'a hem de Resulüne davet ediliyor değil mi müminler? Allah'a davet, Kur'an-ı Kerim'e davettir değil mi? Hüküm verilmesi için Kur'an-ı Kerim'in uygulanması gerekiyor. Müracaat edilmesi gerekiyor. Peki bugün peygambere hüküm vermesi için gitmek nasıl oluyor?
Diyorlar ki hüküm, peygamber hüküm veremez. Onu ilahlaştırıyorsunuz, onu putlaştırıyorsunuz falan filan. Biz demiyoruz, Edip Allah diyor. Hüküm vermesi için peygambere başvurulmasının gerektiğini bize Allah bildiriyor. Senin inandığın Kur'an bunu bize söylüyor. İnandığını iddia ettiği. Hani aklın her şeyden üstündü. Bu ayetlerde çalışmıyor mu aklın? Hı? Örtüyorsun bu ayetlerin üzerine, örtbas ediyorsun. Tabii ki peygamber kendi nefsinden hüküm belirleyemez. Böyle bir şey mümkün değil. Yoksa Allah ona azap eder dedik az önce. E madem kendi nefsinden konuşup hüküm vermiyorsa Kur'an'ın dışında ona vahyedilen farklı şeyler var, farklı bilgiler var. Var ki Allah hükmü Kur'an haricinde onun da ver, verdiğini bizlere bildiriyor. E o halde peygamberden gelen hadislerin, haberlerin korunmuş ve Allah'ın izniyle insanlar tarafından iyisi kötüsünden ayırt edilerek yani bize ulaşması normal bir şey değil mi? Bu şekilde. Yani aklı ön plana atan bu kişiler nasıl olur da fıtrat ve akılla uyum içerisinde olan bu ayetleri inkar ederler ki? Kur'an Kur'an diyen bu kişiler bu ayetler üzerinde nasıl akılsızca hareket ediyorlar? Bu gerçekten kendi inançlarındaki samimiyetsizliklerinden dolayıdır arkadaşlar. Bunu ifade eder. Edip Yüksel'in müritleri, bakın söylüyorum size, sesleniyorum. Yakında Edip Yüksel peygamberlik iddia ederse sakın şaşırmayın. Şeyhiniz size peygamberlik iddia ederse, ben peygamberim derse afallamayın. Çünkü anlattığımız gibi, tarihine değindiğimiz gibi az önce kısaca bunu yapan kişi vardı zaten. Peygamberin hadislerini inkar etti, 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 tümünü toptan reddetti. Daha sonra dedi ki ben peygamberim. Bu Edip Yüksel peygamberi devre dışı bırakmak için, hadisleri insanların inkar etmelerini sağlaması için Allahu alem masonlarla işbirliği yapıyordur. Yine geçmiş tarihte örneğini verdiğimiz gibi. İngilizlerle veya masonlarla, ehli kitapla işbirliği içerisindedir. Yani onlar bu adamı destekliyor. Son olarak Edip Yüksel, bu işten vazgeç. Tağutu reddet. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayarak salih, halis bir Müslüman ol. Kur'an'ı kabul et. Kur'an'a iman et. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kabul et. Ona iman et. Güzelce Müslüman ol. Ya da çık açık açık söyle. Ben Allah'ı da, onun kitabını da, peygamberini de inkar ediyorum de. Yani inancında dürüst ol. Samimi ol yani.
Yani debelenip durmana gerek yok. Şu hadisler uydurma, bu hadisler uydurma, Kur'an'ın bu ayetleri uydurma olmuş, sonradan Kur'an'a eklenmiş vesaire. Böyle bir politika içerisine girmene gerek yok. Yani senin tarihin belli. Senin bu sürdürdüğün akım ortada. Savunduğun inancın, inancın akımını e, sürdürenler, müdafaa edenler ortada yani. Sen de çık açık açık bunu beyan et. Senin gibiler tarihte gelip geçmiş, sen ilk değilsin yani. Boşu boşuna İslamlıktan, Müslümanlıktan bahsetme o yüzden. Yani insanları kendi etrafında toplayabilmek için İslam'dan bahsetme. Allah'ın adını anma yani boşu boşuna. Tamam? Evet. Selam olsun hidayete tabi olanlara.
قول الصوارم كي تسترد المظالم، حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. فالقول قول الصوارم كي تسترد.